Selamun Aleyküm hocam.
Ve aleykümselam. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız? İyisiniz inşallah hocam.
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
<clears throat> Ben de iyiyim hocam. Hocam ismim İslam hocam.
İsmin ne? İslam.
Soyadım Beyter hocam. Bitlisliyim hocam. Ankara'dan geliyorum hocam.
Hoş geldin İslam kardeşim.
Hoş bulduk hocam. Hocam izniniz olsa sizden iki nasihat dinlemek istiyorum hocam.
Buyur İslam kardeşim.
Hocam birincisi hocam nasıl hafız olabilirim hocam?
Nasıl hafız olabilirsin? Kaç yaşındayım dedin?
Hocam 12.
12 yaşındayım. Yani şöyle bir soru sorayım sana. Evde mi hafız olmayı düşünüyorsun yoksa bir Kur'an kursuna gidip mi hafız olmayı düşünüyorsun?
Hocam evde daha iyi olur.
İşte evde daha iyi olmuyor yalnız İslam. Öyle bir problem var. <laughs> Yani evde hafızlık yapmayı başarabilen çok az insan vardır. Çok hatta az nadir insan var. Yani böyle evde hafızlık yapabilen. Onun için eğer hafızlık yapmak istiyorsan benim sana tavsiyem bir hoca bulup bir Kur'an kursuna gidip bir sene, 1,5 sene gibi bir süre içerisinde Kur'an'ın hıfzını tamamlayabilirsin. Evden yapacaksan bile hani bir kursa gitme gibi bir düşüncen, yine bir hoca bul kendine. Hoca seni yönlendirsin. Yani ne kadar ezber yapacaksın, ne kadar tekrar yapacaksın. Bir hoca seni yönlendirirse daha daha güzel olur.
Hocam Doğan hocam bana şey öğretiyor hocam. Hafızlık yapmayı öğretiyor hocam.
Hı hı.
Günde 10 sayfa veriyor hocam. Kur'an'a aşina olmam için.
Tamam. Hocan nerede? Burada mı?
Hemen şurada hocam.
Peki. Sende hafızlık var mıydı Doğan abi?
Yok hocam, şu an Kur'an'a aşina olmaları için bir ön hazırlık yapıyoruz.
Tamam. Peki. Ezber, oradan başlayacaklar ezber yapmaya.
Şu an yani mahreçlere vesaire çok aşina olmadıkları için daha başlatmıyoruz hocam.
Hı hı. Tamam.
Ama 30. cüzden ufak ufak ezber yapmaya başladık.
Tamam.
Kur'an'a aşina olduklarında ileriki seviyede bu iş benden çıkacak yani hocam.
Tamam, anladım.
<laughs>
Peki. Anladım. İnşallah dediğim gibi İslam kardeşim böyle iyi bir yere geçersin. Ezber yapabileceğin, hafızlık yapabileceğin bir yere geçersin. Orada Kur'an hıfzını tamamlarsın.
Tamam inşallah hocam.
İnşallah.